Herkese merhaba arkadaşlar. İlginç Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir deneyle karşınızdayım. Sizi bekletmeden hemen deneyime geçiyorum. Evet arkadaşlar, deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz bir adet mum, bir tabak, şöyle ince bir bardak, çakmak ve şöyle renklendirilmiş su. Şimdi öncelikle renklendirilmiş olan suyumuzu mumu tabağın ortasına koyduktan sonra bu suyu tabağımıza döküyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi mumu yakıyorum. Ve daha sonra bardağımı mumun üstüne kapatacağım. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Renkli suyumuz bardağın içine doğru yükseldi ve mumu havaya kaldırdı. Sizce de ilginç değil mi? Tabağın dibinde ise çok az miktarda biraz su kaldı. Ama gördüğünüz gibi yerdeki bir su yükselerek bardağın içine doğru çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi deneyimiz başarıyla sonuçlanmış durumda. Tabağımıza döktüğümüz suyu ters duran bardağın içine çektik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Çünkü bunlar bizim için çok değerli. Yorumlarınız ve beğenmeniz bizim için çok önemli. Çünkü biz de bu yorumlara ve beğenmelere bakarak videolarımızın devamını getiriyoruz. Bunları unutmazsanız çok sevinirim ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız daha çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.